Ve değerli izleyicilerimiz, Turan coğrafyasından en güncel haberlerle karşınızdayız. Bugün sizlere Türk dünyasında yaşanan önemli gelişmeleri aktaracağız. Ekonomiden savunmaya, kültürden sosyal hayata kadar geniş bir yelpazede ele aldığımız haberlerimizle hem bölgedeki değişimleri yakından takip edecek hem de geleceğe dair önemli ipuçları edineceksiniz. Hadi başlayalım. Haber başlıkları ve özetler. Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi Taşkent'te kuruluyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nın girişimiyle Taşkent'te Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi kuruluyor. Bu proje, Türk dünyasında eğitim işbirliğini güçlendirmeyi hedefliyor. Türk Dünyası Genç Akademisyenler Kongresi Taşkent'te başladı. Yirmi ülkeden akademisyenin katılımıyla düzenlenen kongre, genç akademisyenler arasındaki işbirliğini artırmayı amaçlıyor. Aktau, iki bin yirmi beş Türk Dünyası Kültür Başkenti seçildi. Kazakistan'ın Aktau şehri, iki bin yirmi beş yılı için Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edildi. Açılış töreni beş Nisan'da gerçekleşecek. Türkiye-Türkmenistan ilişkileri güçleniyor. Türkiye ve Türkmenistan, enerji, ticaret ve kültürel işbirliği konularında bağlarını güçlendiriyor. Güney Azerbaycan'da Türkçe kitap yayınevine kapatma tehdidi. İran'da Türkçe kitap basan bir yayınevi kapatma tehdidiyle karşı karşıya. Bu durum, bölgedeki kültürel haklarla ilgili endişeleri artırıyor. GÖKSUR hava savunma sistemi başarıyla test edildi. Türkiye'nin yerli hava savunma sistemi GÖKSUR, ilk test atışlarını başarıyla tamamladı. Divan-ı Lügati Türk sergisi Astana'da açıldı. Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlenen sergi, Türk dilinin tarihi zenginliğini gözler önüne seriyor. Kazakistan ve Ürdün Nükleer Enerji İşbirliği Anlaşması imzaladı. İki ülke arasında nükleer enerji alanında yeni bir işbirliği anlaşması yapıldı. Hazar Denizi'ni kurtarma toplantısı düzenlendi. Kazakistan'da, Hazar Denizi'nin çevresel tehditlere karşı korunmasına yönelik bir toplantı gerçekleştirildi. Saraybosna'da Türk ve Japon ezgileri buluştu. Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da Türk ve Japon müzisyenler ortak konser verdi. TİKA'dan Kosovalı arıcılara destek. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı, Kosova'daki arıcılara ekipman ve eğitim desteği sağladı. Üsküp'te Türk El Sanatları Buluşması düzenlendi. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te Türk El Sanatları ustaları bir araya gelerek eserlerini sergiledi. Münih'te Uygur soykırımı protestosu yapıldı. Çin Dışişleri Bakanı'nın ziyareti sırasında Münih'te Uygur aktivistler protesto düzenledi. Detaylı haberler. Uluslararası Türk Devletleri Üniversitesi Taşkent'te kuruluyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nın girişimiyle Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Türk dünyasının ortak üniversitesi olarak faaliyet gösterecek bir yükseköğrenim kurumu kuruluyor. Bu adım, Türk devletleri arasında eğitim alanında güçlü bir işbirliği hedefliyor.
Türk Dünyası Genç Akademisyenler Kongresi Taşkent'te başladı. Özbekistan'da düzenlenen kongrede yirmi ülkeden akademisyenler bir araya geldi. Amaç, genç bilim insanları arasında ortak projeler geliştirmek ve akademik dayanışmayı artırmak. Aktau, iki bin yirmi beş Türk Dünyası Kültür Başkenti seçildi. Kazakistan'ın Aktau şehri, iki bin yirmi beş yılı için Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak ilan edildi. Kültürel etkinliklerle Türk dünyasının sanat ve mirası tanıtılacak. Türkiye-Türkmenistan ilişkileri güçleniyor. İki ülke enerji, ticaret ve kültürel alanlarda yeni işbirlikleri kuruyor. Türkmenistan, doğalgaz alanında Türkiye ile ortak projelere yöneliyor. Güney Azerbaycan'da Türkçe kitap yayınevine kapatma tehdidi. İran'daki Güney Azerbaycan bölgesinde bir yayınevi, Türkçe kitap basması nedeniyle kapatma tehdidiyle karşı karşıya. GÖKSUR Hava Savunma Sistemi test edildi. Türkiye'nin yerli üretim hava savunma sistemi, GÖKSUR, ilk test atışlarını başarıyla tamamladı ve savunma sanayinde önemli bir adım atıldı. Divanu Lugatit, Türk sergisi Astana'da açıldı. Kazakistan'ın başkenti Astana'da açılan sergi, Kaşgarlı Mahmud'un ünlü eseri üzerinden Türk dilinin tarihini anlatıyor. Kazakistan ve Ürdün arasında nükleer işbirliği. İki ülke, nükleer enerji projelerinde ortaklık kurarak enerji alanındaki ilişkilerini güçlendirmeye karar verdi. Hazar Denizi'ni koruma toplantısı yapıldı. Kazakistan'da düzenlenen toplantıda Hazar Denizi'nin ekolojik dengesini koruma yolları tartışıldı. Saraybosna'da Türk ve Japon ezgileri buluştu. Bosna Hersek'te düzenlenen konser, Türk ve Japon müzikal geleneklerini bir araya getirdi. TİKA Kosova'da arıcılara destek veriyor. TİKA, Kosova'da arıcılara eğitim ve ekipman desteği sunarak sektörü güçlendirmeye çalışıyor. Üsküp'te Türk El Sanatları buluşması. Makedonya'da düzenlenen etkinlikte Türk el sanatları ustaları buluşarak kültürel miraslarını tanıttı. Münih'te Uygur protestosu. Almanya'da Uygur aktivistler Çin'in baskıcı politikalarını protesto etti. Sonuç, Türk dünyasında yaşanan gelişmeler, ekonomik, kültürel ve siyasi anlamda büyük değişimleri beraberinde getiriyor. Birlikte daha güçlü bir gelecek inşa etmek dileğiyle bir sonraki haber bültenimizde görüşmek üzere.